Hepinize yeni bir videodan merhaba dostlarım. Tubul sunucusunun on dördüncü bölümüyle karşınızdayım. İyi seyirler dilerim. Önceki bölümde aldığımız Titan'ı artı diye deneyeceğim. Beyaz inciler biraz düşmüş. Yani biraz düşmüş dediğimde yirmi M ama dün otuz M'de böyle deneyeceğim. İnşallah artı yedi geçer. Artı yediden sonra full metal devam edeceğim ya. Hadi be Titan, güldür yüzümüzü. Yapıştırdım ve çok güzel, çok güzel artı yedi oldu. Elimde bir tane bir metal var. Onunla bir şeyler deneyelim be. Bununla da artı sekiz olursa var ya, üf, çok güzel kar ederiz. Hani tek de geçmesini açıkçası ummuyorum ama bir umuttur yaşamak deyip şöyle yapıştırdım ve geçmedi. Tamam, sıkıntı yok. Şu anlık artı yedi kullanalım. Elime metal geçtikçe bunu artı sekize denerim. Abi sunucuda şöyle bir I Q'suzluk var. Kan taşını dört M'e kurmuşlar. Yani topluda da ucuz yok. Abi ben bunu alacağıma elli ep kuponu alırım. elli ep kuponu dokuz M. E bir kan taşı on iki ep. Daha karlı, bunu ne mantıklı dört M'e kurmuşlar gerçekten anlamadım. Onu alan varsa onu hiç anlamadım hele. Çok saçma şeyler dönüyor sunucuda. Bugünün günlük hediyesine verecek. Ona da bakalım. Güzel bir şey versin artık. Protein noktası mükemmel mükemmel.
Şunun tadını bilenler bir kalp atsın lan oraya.
Birkaç video önce bir madencilik etkinliği yapılmıştı. Ben de oradan zümrütleri biraz bekletiyordum. Bu zümrütlerin çevrilmişleri yirmi iki M'den gitti tanesi. Bunları da yirmi iki M'e kurmuştum. Aslında bunlar çok daha karlı. yüzde altmış geçirme oranı var. Bunlar çok daha karlı ama bunu almadılar. Alan arkadaşlar sözelci herhalde. <laughs> Veya uğraşmak istemediler, bilmiyorum. Bunları da çevireceğim. Güzel para gelir diye düşünüyorum. Şöyle geçirerek başlar mıyız? Çok güzel, bir de bir. yirmi iki M'i cebe koyduk. Hatta yirmi beş de olabilir, bilmiyorum. Belki artmış da olabilir. Bir tane daha geldi. kırk dört oldu. Şöyle bir tane daha yapıştırdım. Çok güzel. altmış altı oldu. Bu da geçer mi? Yandı. Olur öyle, olur olur. Sıkıntı yok.
Olur olur, yeriz yeriz.
Bir tane daha attım, bu da yandı. Şimdi yakmaya başlıyoruz sanırsam. Geçirir misin bir tane? Çok güzel, tamam. Toplam buradan dokuz tane almamız lazımdı yani. dört tane oldu bile, beş tane kaldı. Sen geçer misin? beşinci de geldi, güzel. Şu ana kadar yüz on M en kötü ihtimalle para geldi. yüz yirmi beş de olabilir. Belki otuz M'i falan çıktıysa bilmiyorum ya. Piyasasına bakarım birazdan. Böyle bir tane daha attım, bu da geçti, güzel. yedinci gelir mi? yedinci de geldi. sekizi verir misin? sekiz de geldi. Çok güzel. Şuradan dokuzu alıp her şeyi garantileyelim mi? dokuz da geldi. E o zaman bir de kâra geçelim ya. Kâr niye olmasın? onuncu da geldi. Hadi on bir olsun, karımız biraz daha güzel olsun. Yandı, tamam, olur. Olur öyle arada. Nazar boncuğu. Verir misin bir tane daha? <laughs> Çok güzel. on birinci de geldi. on iki on üç şak şak yapar mıyız şöyle? on ikinci geldi. on üçü de verir misin? on üç de geldi. Bu ne oğlum? Çok güzel geçirdik. dokuz tane geçirmemiz lazım normalde. dört tane fazla geçirdik. Hani yirmi beş M'den biraz bekletip satsam, çünkü herkes levellerini falan kasmaya başladı artık. yüz level falan geçen çok fazla kişi var. Herkes zümrüt küpe lazım şu anda. O yüzden bunlar değerli. Sunucuda başka da madencilik eventi falan olmadığı için zümrüt çok kolay bulunmuyor.
yirmi beş M'den satsam üç yüz yirmi beş M şurası. Çok güzel para. Gerçekten çok güzel para. Tek madencilik eventinden yaklaşık olarak bir beş altı won para kaldırmış olduk yani. Mükemmel para. Zümrüt piyasasına şöyle bir bakayım dedim. dört tane sadece yirmi iki M'den kalmış. Ondan sonra otuz üç M'lere çıkıyor. Şu anlık acelem yok zaten. Pek bir nakit ihtiyacım da çok aman aman yok. Ben de bir otuz üçten yapıştırayım. Gidiyor gitmiyor durumuna göre değiştiririz. Ben kalkanımızı biraz daha bir denemek istiyorum. Onun için biraz büyülü metal çıkaracağım. yirmi tane gümüş okeyim var. Şöyle açalım abi seri seri. Hiç bekletmeden. Bir rüzgarın ayakkabısı falan aldık da hiç lazım değil. Kor mor. Gerçekten lazım değil. Soylu kor belki olabilir ama. Yank. Hadi bir büyülü metal veya bir Razador yumurtası ver ya. Tecrübe. Bu ne oğlum? Son açılanlara baksanıza. Tecrübe, tecrübe, yank, yank, tecrübe, tecrübe, yank, tecrübe, tecrübe. Bu nasıl bir açım? Bir daha tecrübe verdi. Bir daha tecrübe ver. Büyülü metal. Tecrübe ver, tecrübe. Normal kor, tecrübe. Mükemmel, mükemmel.
Mükemmel, mükemmel.
Böyle böyle artık yüz yirmiye kasacağız herhalde. Metal çıkardık da yani çok kötüydü ya. Korlardan işlenmemiş, işlenmemiş, yontulmuş. Soylu kordan ender yeşim. Aa, yeşim deneyebiliyoruz. Yakut da çıkar mı çıkar. Bir anda çevirir bak burayı. İlk Yakut'u Ender'e atalım. Ender Yakut. Şu yeşime bir antika deneyelim. Antika yeşim. Yakut gelir mi? Yakut da geldi. Oo, sandığa adap ettim ama nasıl çevirdiğinin haddi hesabı yok. Bir metal aldık. Metale yirmi beş M'de. Yakutlar doksan M. yüz on beş M. Yeşim ne kadar? otuz beş M. Bir tane yirmi sekize vardı. Sonra otuz beşten devam ediyor. otuz beş M'de yüz elli M. <laughs> Mükemmel çıkardı. Titan'ı da deneyemiyorum şu anda bu arada. Katil buz malina boynuzu piyasada yok maalesef. Düşsün deneriz. Beta map'te farm yapıyordum. Bir şey denemek istedim. Biz önceden Triton'u kesemiyorduk. Ama o zamandan şimdiye hesabımıza bir Titan kalkan bir de Nogaj geldi. Nogaj'da şu pet bilmeyenler için bize on beceri blok veriyor. Bunun yanında elementer korunma da takacağım. Bakalım kesebilecek miyiz böyle? Triton gel kardeşim buraya. Hasarımız fena değil. sekiz buçuk K vuruyor. Oha oğlum öldük. Çok vuruyorlar, çok vuruyorlar. Ama dışarıdakiler vuruyor sanırsam. Triton o kadar aman aman vurmuyor diye biliyorum. Şu dışarıdakiler vuruyor sanırsam. Keser miyiz? Kesersek büyülü silahın avantajından keseriz. Şu büyülü keskinlikten. Şu an fena gitmiyor. İyi can çalıyoruz da bize slot lazım. Yanımıza slot lazım. Kardeşim slot gel. Ölürüz böyle ha. Triton vuruyor ara ara da öyle çok aman aman bir hasarı yok. Ama kesemeyiz gibi de duruyor. Sanki içime öyle geldi ya. Dışarıdakiler gerçekten çok vuruyor. Onları bir kesmem lazım. Bu şekilde kesersek mükemmel olur derken tek yedik. Dışarıdaki slotları kestim. Bir de böyle deneyeyim bakayım kesebilecek miyiz? Şu anda dışarıda hiç slot yok. Sadece boss vuruyor. Boss'un ne kadar vurduğunu da görüyorsunuz şu anda. Öyle aman aman bir hasarı yok. Ama canı azaldığında ne kadar vuracak onu bilmiyorum. Derken yandan büyücüler geliyor. Gelmeyin oğlum gelmeyin. Kesiyor muyuz? Canı azaldı. Can çek. Can çekmemiz lazım biraz. En sonu vurduğunda ha şimdi mesela şu an can çekmemiz lazım. Şu slotlar gelin buraya. Ölecek misin? Hadi oğlum öl.
Ölüyor mu? Vallahi öldü. Kestik abi. Tamam, güzel. Triton'u kesiyoruz. Hiçbir şey de basmadım bu arada. Mağara kritik delici, şebnem meblem hiçbir şey basmadım. Ne aldık? Karanlığın sandığımız var. Pelerin var mıdır? Pelerin yok. Şu silahları milahları toplayayım. Karanlığın sandığını açalım. Kırmızı iksir bir tane daha olacaktı. Bunu açalım. Bir yakut küpe veya zümrüt küpe çıkar mı? Cennetin gözü, bilezik artı beş. Çöp. Peki General Kappa'yı keser miyiz? Onun için geldim şöyle ama etrafta yine çok fazla büyücü var. Bir anda toplandı. Ama bunu çok daha rahat kesiyoruz gibi. Dedim ya kesin öleceğim şimdi. Sersem atıyor bu biraz. Yok ya, bu çok basit boss Triton'a göre. Bunu keseriz güzel. Ben buradaki bossları böyle farmlayayım. Peki ya General Istakoz'da durum ne olacak? Ona da bir bakalım. Bunu gerçekten bilmiyorum. Çok vurmadı ilk başta. Yani skill'i çok vurmuyor gibi. Yandaki slotlar nasıl vuruyor bilmiyorum. Hasar olarak da seri kesiyoruz. Yani en zoru Triton buranın, geri kalanı gerçekten kolaymış.
Aptal çocuk.
Yani daha kolay olacağını biliyordum da bu kadar kolay olacağını da bilmiyordum derken bir yarı can yedik. Bir daha biraz H P çalmamız lazım. Güzel. Öl hadi öl öl öl. Tamam. Kolay dedik, gidiyorduk valla. Bundan da yine karanlığın sandığını aldık. Bu arada hani eldiven takmıyorum falan ne şey yapmayın. Zaten buradan asıl amacım benim karanlığın sandığı almak. Ki eldiven taksam büyük ihtimal kesemem. Onun için eldiven takmıyorum. Şu iki sandığı da açalım. Tecrübe. Bundan ne çıkacak? Mutluluk yelpazesi bir. doksan dört olduk. Büyük ihtimal yarın doksan beş oluruz. Yavaş yavaş rüzgarlı itemleri de yapmaya başlamamız lazım. üç tane elimde artı yedi altın bezeli ayakkabı var. Bunları dokuza kadar sallayacağım. Yani duruma göre belki biri falan geçer, sekize de bırakabilirim. Bakalım şöyle artı basalım. Hadi oğlum iki artı sekiz olur mu? Çok güzel, bir tane artı sekiz aldık. Bir tur daha artı sekiz deniyorum. Yandı. Sen de geçer misin artı sekize? Hop yandı. O zaman bunu denesem mi denemesem mi ya, bilemedim. Bence bu şimdilik kalsın bizde. Sonra tekrar alınca falan deneriz yani. Bir rüzgar için şu anda bunun riskine girmeye gerek yok. Şu anlık artı sekiz kalsın, hayırlı olsun ayakkabımız. Hatta şöyle de bir şey yapacağım. Elimdeki arttırmaları bu ayakkabıya atacağım. Bunu beş efsun yapıp sonra elime efsun geçtikçe efsunlarım. Hani böyle beş kritik on kritik bir şey gelirse dururum orada. Şöyle bir tane atalım. Başarıyla geldi, saldırısı geldi. İkinciden yavaşlama şansı. Güzel, ikide iki attık. Bugünün Noel sandıklarını açalım hesaplarda. Bunda ne çıkacak? Zihin taşı kağıdı. Yang çıktı bundan da. Hop yapıştırdım. Ruh taşı güzel B M. Bundan da açtım. Yang çıktı yine. Bir efsun falan bir şey verir misin? Yine Yang. Hop bir tane daha açtım. Arttırma kağıdı güzel. Şu ayakkabıyı atalım arttırmayı, bakalım geçecek mi? Eklenemedi. altıncı hesaptan bir efsun alacakmışız gibime geliyor. Açtım. Yang çıktı maalesef. Bundan ne çıkacak? Arttırma aldık bundan da bak. Bu arttırma geçer mi peki? Geçti. Güzel. üç efsun oldu. Bundan da bir efsun atar mısın? Yang geldi. Bundan ne atacak? Ruh taşı aldık. Bir M. Bunda da bir tane arttırma vardı. Dün çıkarmıştık. Bunu da şöyle atalım. Bu da geçti. Çok güzel. dört efsun yaptık ayakkabımızı. Ve bu da son hesap artık. Bundan ne çıkacak? Yang attı. İyi, iki tane arttırma aldık. Bence gayet güzeldi.
Elimde de bir tane bağlı efsun vardı. Onu şu ayakkabıya atalım. Ama önce bir beş efsun yapalım. Geçer mi tekli? Çok güzel. E şuradan ya böyle iki K H P gelsin veya beş kritik falan filan gelirse güzel olur. Yapıştırdım. bin beş yüz H P, üç bayılma, sekiz X P bonus. Şu anlık işimizi görür ama efsun elime geçtikçe atarım yine bunu. Hesabı da kasmaya getirdim. Artık sürgünle büyük ihtimal son gecemizi burada geçiriyoruz. Sabaha doksan beş görmek istiyorum bu çarı. Bir tane de şuradan tecrübe yüzüğü basayım. Bakalım sabah geldiğimizde hesabın durumu ne olmuş olacak. Gece sanırsam oyun atmış hesabı. Bilmiyorum yani, geldiğimde bakım vardı. X P'miz seksen üç olmuş. Tamam, ben bunu doksan beş yaparım kısa sürede, sıkıntı yok. doksan beş düşünebilirsiniz bunu. Büyülü orman için bir tane kask alacağım şimdi. Düz on beş rüzgar, on beşte ateşi var. Bu ateş işimize yarar, böyle arada Razador falan girecekken kullanırız. Bu zırhımızda da ateş var. Öyle öyle ateşli itemleri hallederiz bir yandan. Ki bir haftadır da bakıyorum böyle normalde on beş rüzgar, yirmi şeytan, on şeytan falan öyle bir şey alacaktım. Ama hiç düşmedi piyasaya. Piyasada bir tane şurada var. Hatta o da yok. O da satılmış. on beş rüzgar, dört şeytan falan var burada. Ben de böyle bir şey alacağım düz otuz beş eme gayet uygun. Hayırlı uğurlu olsun abi kaskımızda. Ayakkabıyı halletmişken kolyeyi de halledelim dedim. Şöyle dört tane artı altı gümüş kolye aldım. Buradan bir artı dokuz çıkarırsak gerçekten mükemmel olur. İlk bir artı hediye deneyelim bakalım. İlki geçti, güzel. İkinciyi yapıştırıyorum. İkinci de geçti. Üçüncü geçer mi? Üçüncü de geçti. Dördüncü sen de geçer misin? Dört yandı. Tamam, olur. Olur. Nazar boncuğu diyelim. Artı sekize geçirerek başlar mıyız? Çok güzel bir tane artı sekiz aldık. Bir tane daha verir misin? Yandı. Bir tane daha var. En azından birini artı dokuza deneyelim. Hadi oğlum. Geçer misin? Yandı maalesef. Ama o zaman şimdi bunu deneyemem. Ayakkabının aynı durumu oldu. Hani hiç riske atmaya gerek yok. Artı sekiz kolye kullanalım. Bunu da ben yine bir yere bir beş efsun yaparım bu arada. Noel sandığından çıkardıkça bunu atarım. Kolyemiz hayırlı olsun. Diyaloğumuzu da verelim. Bakalım geçecek mi? Geçti, çok güzel. beş tane kaldı. Bunun dışında sonunda buldum abi. Sonunda büyü çözme unutkanlık kitabı buldum ve bulmuşken iki tane buldum. Bir haftanın falan sonucunda bulduk. İnşallah geçer. Ya büyü çözme umurumda değil de artık inat ettim yani. Onun için uğraşıyorum. Şöyle geçecek misin? Yine geçmedi. Hadi geçem artık bak, geç. Vallahi zaten yılda bir düşüyorum piyasaya. Hadi oğlum. Oh tamam tamam sonunda ya, sonunda. Ya bunu geliştireceğimden okuyacağımdan falan değildi işte, dediğim gibi inat ettim. Master oldu sonunda ya. Yani şuna da atayım bakayım.
Öteki dünyaya gittim geldim.
Oh tamam, güzel. <laughs> At görevini bayağıdır aksıtıyorum, onu da vereyim. Bincilik öğrenmek istiyorum diyeyim. Hemen ben gidip geleyim. Verelim bakalım görevi geçecek mi? Hadi oğlum. Yok, başaramadık. Bir tur daha yaptım geldim. Bakalım şimdi geçecek mi? Çok güzel geçti. Kaç level oldu? beş oldu. Bunu da her gün unutmadan okumam lazım. Videoyu da burada noktalayalım o zaman. İzlediğiniz için teşekkür ederim diyecekken bir şey fark ettim. Şimdi aklıma geldi. Bak şurada ne, niye boş lan burası? Aa, burada hiçbir şey yok. Neyse, bir bug olmuştur <laughs> herhalde.
Allah Allah. <laughs>
İzlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer ki video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olarak bana destek olabilirsiniz. Ayrıca hatalarımı ve görüşlerinizi de yorum olarak değerlendirirseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bitch, I wanna party like Chris Farley.